Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir e, Mwt Tank Battles videosuyla birlikteyiz. Bugün aslında e, ben bir üç seviye oynayacağız arkadaşlar. üç seviyede Hstv-l ile oynayacağız. Hstv-l aslında pazarda var. E, bu tankı tabii çok merak edenleriniz olmuş. Ara sıra sormuşsunuz bana. Ben de konu arıyordum. Yani birileri sordu ya Hstv-l tankı nasıl diye. Valla dedim benim dedim işime gelir. Ben dedim hani dedim bu videoyu dedim çekerim ona göre. Şimdi bu tankın şu an satış fiyatları ne kadar da gidiyor en son? sekiz bin, sekiz bin dokuz bin kırka satıyor en son. Yani o da, o da yüksel, yükselttiği için satıyor. Tamam. sekiz bine satılıyor arkadaşlar. sekiz bine e, bakalım ona alıcı bulur mu bulmaz mı? Bu da karar sizin diyelim burada. Bu tankın özelliği şu. Bu tankın e, doldurma süresi iki saniye arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bunun tankın topunun doldurma süresi iki saniye. E, topu gerekli yerlerde hava hedeflerini de vurabiliyor ama bunun R S topu dediğimiz topu sistemi var üzerinde. Mermisinin delmesi üç yüz yetmiş milimetre, modül hasarı düşük. Tabi bu e, yüksek patlayıcı değil arkadaşlar. Yüksek patlayıcının patlama hasarı tabii ki diğerine göre daha da farklı olur. Ama ben yüksek patlayıcı olarak değil, zırhın delmesi düşük. Ben zırh delici olarak kullanacağım bunu. iki saniyede dolduruyor arkadaşlar. Full doldurun. Bunun ekipmanları da şöyle açık açmıştım ben. Bunu otomatik şey doldurmayı güçlendirmek için bir ekipmanı yok. Çünkü sebebi zaten belli. iki saniyede dolduruyor. iki saniyede doldurmak da az bir yani az buz bir işlem değil arkadaşlar zaten. Şöyle bir maça girelim. Bir eğlenceye girelim. Ya da slotlarımıza bakalım bir de. Slotlarda ne var? Mi otuz beş, Mi otuz beşler var. Tamam, helikopterimiz o var. Solzia Terminator ve Mi otuz beş Fulcrum var. Bunlar da güzel bir şekilde devam edelim. Bir savaşa diyelim, fetih diyelim. üç kişi şu anda, bir bakalım, hemen maça girdik herhalde. Evet, hemen girdik. Hstv çok hızlı bir tank. Ama dezavantajı şu, zayıf bir tank. Canı düşük. E, zaten canını göstereceğim ben şimdi size. Canı zaten canı neredeyse full. Ben de şu an bu M K bir seviyesinin canı full ama gel gelelim e, canı konusunda maalesef yirmi sekiz bin bir canı var. Ya otuz bin falan olsa güzel olur. O yirmi sekiz bin altı yüz canı var. Onun otuz otuz binlerin altında olduğu için canı yani bir buçuk mermide falan gidiyor. Yani açıkça söylemek gerekirse bir buçuk iki mermide ölüyor. Ama hızlı. Bakın yani hızlı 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 gayet yerinde bir tank. Ee, C ile geçirelim biz. Yani şöyle söyleyeyim, bu tankla nasıl oynanabilir biliyor musun? Bu tankla takıma destek olmak lazım. Hani en iyi oynanış tarzı o bu takımda. Yani bu, bu tankla çünkü çok evet hızlı. Bakın topun doldurma süresi iki saniye hemen doldurdu. Takıma destek olmaya çalışacağız. Oynayacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Şöyle bir gidelim. B noktasında ya bir şey yok buradan. Ben doğrudan bir savaşa dalamam. Ee, tabii bir kişi biz iki kişiyiz ama tabii o bir kişi iki kişiye pek bakmıyorum. Bazen, bazen alacak oldukları zaman alıyorlar. O bir kişi bile iyi oynadığı zaman oluyor. Ben B'ye geçirmeyi denesem mi ki acaba ya? Topum çok güzel hızlı doluyor. Topum isabeti iyi ama lakin sorun şu. E, ben canım düşük. Aslında bir iki tane de vurabilsek onu alacağız da. Bayağı vurduk ama. İşte e, uzaklarda oynamak lazım ama bu oyunda maalesef o haritalarda o şey yok. Yani onu bulamıyorsunuz. Ben bir şeye geçeyim. Su otuz yediye geçeyim. Ama şey mesela takımla oynasan takımın önden gitse, hani maalesef burada bizim takım önden gitmediği için ben orada biraz e, kaybettim. Zayıflığını gördünüz. Yani zayıflığı konusunda aklınızda böyle bir düşünce olsun. Aldık herhalde onu. Ben yükseleyim şimdi. Ben bombaları bıraktım. Bir kaçayım. Sen falan var burada bana kilitlenen. Dur bakalım şöyle bir bakayım. Şu bizim player'ı öldürelim. Aldılar herhalde olanlar. Tamam. Bombaları bırakacağım aşağı doğru. Tamam. Bir bombaladık şöyle. Bizim bombalar herhalde onların yanından geçti. Sorun yok. Sorun yok. Dönelim hemen. Hop. Evet. İkmale gidelim. Tamam. Doldurma gelene kadar ben topla da idare edeyim. İşte bölgeyle geçirebilsek iyiydi orada. Ama yardım verdi. Ben de vurabildiğim kadar vurayım. Sonra geri kaçayım.
Üzerinde olmasın mı? Toplar, bombalar da oluyor. Güzel. Orayı bombaladım ben bayağı ama. Bayağı da hasar verdik. Hop, yok etme yardımı geldi. Güzel. Böyle füzelerle de artık onu durdurmaya çalışayım. Tamam, bunu aldık. Onu da aldık. Bu da güzel. Güzel ama bölgeden kaybediyoruz. Yani konu çok güzel olması mesele değil. Mesela bölgeyi kaybetmek. Allah. Yanlış yere attık. Şöyle şunu yanlamasına geçelim. Terminator gerçekten güzel. Yani şu, bu bombalardan başka bombası yok ama bunların için. Herhalde açılınca diğer seviye M K ikideki silahlar falan daha da güzel olacak. beş Çok da dolmuş. Onu aldık ama dediğim gibi puandan kaybediyoruz. Şu anda puan alamadık. Ben de öylesine atıyorum artık arkadaşlar. Yani çünkü başka bir şey kalmadı. Çünkü öldük zaten maç. E, takım puanı karşıya göre bitti. Malum.
Öncelikle selamün aleyküm, bugün nasıl?
Ha, Seyro video atmış da ona bakıyordum. Eline sağlık Seyro, video güzel olmuş. Ee, şimdi e, onu geçtim. Hstv-l tankını bir şekilde bakın destek şekilde oynamaya çalışalım. Hani ilk baştaki videoda hani bu oynanış videosunda şey gösterdim ben size. Hani bakın gittiğinizde hani alıyorlar size. Bunun avantajı topu. Topu kullanmak mesela bu tankta. Öyle deneyelim bakalım neler olacak arkadaşlar. Hani çünkü yoksa başka bir hani öyle uzaktan hani takıma destek olmak gereken bir tank ama öyle bir nokta yok. Hani mesela oyundan tam öyle bir noktayı hani bulmak biraz sıkıntı. Malum yani hani oyunun da gidişatı böyle.
Şimdi S T V'yi alalım biz. Nasıl oynayacağız? Ama bizim B'ye geçirmemiz lazım ya. Ben C'yi bırakacağım. B'ye gideceğim. B'ye geçireyim. Kaç kişiyiz bu takımda? üç kişiyiz onlar. Onlar da üç kişi. Eşitiz yani. Anladım. Hmm. Bu sefer başka bir fırıldak plan çevirelim mi arkadaşlar? Sızalım mı arkalarına? Biz C ile geçirelim. Oo, helikopterle geçirmek ha. <laughs> Ares. Topla vurduk onu. Yani burada avantajımız şey hızımız ama buradan mesela B ile geçirmeye çalışıp çabucak kaçmamız lazım buradan. Bizim takım oyuncusu herhalde kamikaze yaptı oraya. Şimdi ben şuralarda bir ilerleyebilsem. Tam noktayla geçirdik ama bir gözcülük faaliyetine gidelim. Çünkü onlar şu an buraya bombalıyorlar. Hayır, mesele o, şu adamı göremiyorsunuz. Hmm, bu kadar böyle hızlı bir can gitmesi mümkün değil. Ben Terminator alıp gideyim. Bakalım ne yapıyor arkadaş yukarıda. Ha, öyle bir canın gitmesi mümkün değil yani. Onu size söyleyeyim. Füzeler bunu vurdu. Nereye kayboldu? Şu an göremiyorum, bir görsem. Aa, on Thunderbolt.
Çok hasar çıkaramadık ama yani H S T V L'yi falan yani gördüğünüz hassas, evet zayıf bir tank ya. Ben göre baktım Tunguska. Ben iki tane füze göndereyim de. Savunmayı işini şeye bırakmayalım. Senin dokuz yüz yetmiş beş falan var. Benim, bana kim gitmiyor. M L R'si yok ettik. Güzel. Tabii bizim de artık mühimmatımız kalmadı. Bir geri vites atacağız. Kendi mevzilerime geri dönmek zorundayım. Hmm, rahat bırakmazlar artık bana şimdi onlar. Can basayım kendime. Bir dalış. Oo, direğin yanından sıyırma geçtik valla. Yükselelim bir metre kadar. Tam onlar orada da inşallah bombazı bombalar ona yetişir. Evet. Bombaladık onları. Ama çok hasar atamadık da zaten güzel gitti ya. Orada bir ilk başta maçı kaybediyorlar zaten. İyi oldu. Ben aslında gidiyorum ben S T V L. Bunların tank e, takım oyunu istiyor. Mesela S T V L'de oynarken takım oyunu istiyor arkadaşlar. Ama en azından dersiniz abi hani kafamızda bir fikir uyandı. Yani çok da fazla bir şey yapmıyoruz. Hani sadece S T V L'yi göstermek maksat. Yani su hani su olsun. Bunu da oynarız. İlerleyen zamanlarda böyle güzel bir oynanış videosu falan çekeriz. Yani umarım S T V L ile ilgili hani kafanızda böyle bir soru işaretleri falan kalmıştır. Ee, hızı bilir mi? Hızı yüksek. Ee, şöyle tekrar tanklar kısmına gelelim. Zaten bizim e, o konu videomuzun konusu S T V L. Ee, hani mesele olan oynamak mı dersin? Mesele olan hem eksi yönlerini hem de güzel yönlerini göstermek. Güzel yönleri hızlı. Gördünüz. Topu çok güzel dolduruyor. Hızlı dolduruyor. İki tane top doldurması var. Ama gel gelelim ki maalesef zayıf bir tank. Yani tekrardan söylüyorum, bir takım oyunu istiyor. Takımınız gidecek. Bölgeyle geçirecek. Bu tankla da bölgeyi tutacaksınız.
E, hatta bunun ekipmanların için gizlenmeleri falan açtığınızda biraz daha efektif olacaktır. Bu arada şurada gizlenme kısmını açtığımızda biraz daha efektif olacak. Bu tankın biraz da boyu küçük. E, o yüzden o daha hani görünürlüğü falan düşecektir. O yüzden böyle işlerde işe yarayabilir. Ama pazar için gidip doğrudan alınır mı bunu bilmiyorum. Bu karar sizin. Hani bunu bir şey diyemem. Ama alınabilir. Böyle şeyleri seviyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Ama dediğim gibi genel olarak bakıldığında yani birçok e, M bir A bir Abrams gibi T yetmiş iki A oyunda olduğu için onlar daha fazla iş görecektir arkadaşlar. Arkadaşlar ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En azından S T V'yi birazcık da size anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.